Mezuna kalmalı mıyım? Arkadaşlardan bu sıralarda en çok gelen sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar, şu anda kendinizi mezuna bırakma zamanı değil. Şu anda konularınızı tekrar edip sorularınızı mümkün olduğunca çözüp eksiklerinizi tamamlama zamanı arkadaşlar. Peki hocam, biz ne zaman kendimizi mezuna bırakacağız? Arkadaşlar, son ana kadar çalışacaksınız, sınava gireceksiniz, sınav sonuçlarınızı elinize alacaksınız. Daha sonra buradaki puan ve sıralamaya göre istediğim üniversite oluyor mu, olmuyor mu? İstediğim bölüme gidebiliyor muyum, gidemiyor muyum? Bunu çevrenizdeki ailenizle, rehberlerinizle, koçlarınızla, ileri gelenlerle oturup beraberce karar vereceksiniz. Ama şu anda değil arkadaşlar. Şu anda mümkün olduğu kadar çok çalışmanız gerekmektedir. Arkadaşlar, şu anda kendinizi mezuna bırakırsanız pes ediyorsunuz. Bakın, sınava hala elli gün var ve siz elli gün kala pes ediyorsunuz. Bunu kendinize yapmayın arkadaşlar. Çünkü neden? Siz bunu yaparak iradenizde, prensipli davranışlarınızda, psikolojinizde büyük bir yara açıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen son ana kadar yarışmayı, son ana kadar elinizden geleni, yapma, geleni yapmayı kendinize öğretin arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, insanlar yenilince, kaybedince tükenmez. İnsanlar pes edince tükenirler.